Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün mis kokulu anne kurabiyesi yapıyoruz. Anne kurabiyesi yapmak için gerekli olan malzemeler: iki adet yumurta, birisinin sarısını üstüne ayırıyoruz. bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı yoğurt, yarım limon ve portakal suyu. Burada da bir adet portakal ve limon rendesi var. Kabartma tozu, vanilya, karbonat. Üzeri içinde ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısı ve toz şeker kullanacağım. Haydi o zaman yapımına başlayalım. İlk öncelikle uygun bir karıştırma kabımızın içerisine yumurtamızı alalım. Bir su bardağı toz şekerini ilave edelim. Bir çay bardağı sıvı yağımızı alalım ve dökelim. Bir çay bardağı yoğurt, portakal ve limon suyu, portakal ve limon rendesi, kabartma tozu, vanilya ve karbonat. Bütün malzemeleri karıştırma kabımıza aldıktan sonra hepsini şöyle iyice güzelce bir karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra üzerine aldığı kadar kontrollü bir şekilde un ekleyeceğiz. Üzerine ununu da ekledikten sonra da karıştırmaya başlayalım.
Kurabiye hamurumuz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Kurabiye hamurumuz oldu. Şimdi böyle küçük parçalar halinde tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi yumurta sarılarını ve toz şekerlerini sürmeye başlamıştım. Hemen sizlere de göstereceğim. Şöyle bıçakla şekil veriyorum hemen. Fırına girmeye hazır. Kurabiyemiz hazır. İftar sonrası çaylarınızın yanına eşlik edecek anne kurabiyesi mis gibi kokuyor. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Deneyen herkese şimdiden afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram sayfamdan Naciye Mutfakta iki bin yirmi ikiyi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, takipte kalın.